Ölüm aynasında insan. Ölüm aynasında nasıldır insan? Bedendeki canı nasıl soyarlar? O anda bilmem ki ne söyler lisan, sorgusuz sualsiz kabre koyarlar. O anda bilmem ki ne söyler lisan, sorgusuz sualsiz kabre koyarlar. Bilinmez bir günde vade dolarken, sararan gül gibi vücut solarken, derin acıları kalbe sararken, sorgusuz sualsiz kabre koyarlar. Derin acıları kalbe sararken, sorgusuz sualsiz kabre koyarlar. Ne kadar tatlıdır sevgili canlar. Hatırlanır o gün ne güzel anlar. Yürüyen gelir, yürüyen gider insanlar. Sorgusuz sualsiz kabre koyarlar. Yürüyen gelir, yürüyen gider insanlar. Sorgusuz sualsiz kabre koyarlar. Evladı iyalden, yardan geçilir. En sonunda acı şerbet içilir. Yakasız bir gömlek kefen biçilir. Sorgusuz sualsiz kabre koyarlar. Yakasız bir gömlek biç, gömlek kefen biçilir. Sorgusuz sualsiz kabre koyarlar. Şevki Çiftçi, sen de gafil davranma. Kendini ebedi yaşasın sanma. Fanidir bu dünya, hiç oyalanma. Sorgusuz sualsiz kabre koyarlar. Fanidir bu, bu dünya, hiç oyalanma. Sorgusuz sualsiz kabre koyarlar.